Evet.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
Hayatım bugün ne yapıyoruz?
Kimbap yapıyoruz hayatım.
Yapabiliyor muyuz ya da?
Yaparız.
Bakacağız. Malzemelerimiz salatalıklar, ıspanağımız var, turşumuz var, işte susamımız, susam yağımız, hindi füme ve tabii ki yosun. Burada ince ince dilimlenmiş havuçlarımız,
Ya çok hakim olmamakla birlikte aslında belli başlı önemli ürünleri var.
yumurtamız.
İşte yosun ve susam yağı gibi. Onun dışında her şeyi evdekileri koyabiliyoruz içine zaten.
Yani evet. Sen ilk kimbap'ı nerede gördün?
Kimbap'ı nerede gördüm? Ya sosyal medyada.
Yani <laughs> tamam sosyal medyada da.
Ya seninle izlediğimiz videolarda gördüm. Ya ben hepsini sushi sanıyordum. Vallahi hepsini sushi sanıyordum.
Ben de izlediğim Kore dizilerini gördüm tabii ki. Ama yani bir gün yapacağımı hiç düşünmüyordum.
Meğerse öğrendiğime göre de yani yapıyoruz ya şimdi.
Hı hı.
Sebzeli olan kimbap.
Hı hı.
Daha çok deniz ürünleri olan sushi'ymiş. Aradaki ne fark da oymuş.
Aa, çok güzel oldular.
Gerçekten çok, çok da güzel koktu ya.
Bak.
Biz acıktık.
Gerçekten acıktım bu arada.
<laughs> Acıktık, sebzeli yaparız.
Şimdi sebzelerimizi, hindi fümemizi böyle ince ince kesiyoruz. Bunları susam yağıyla beraber soteleyeceğiz biraz daha. Bu yeter mi hayatım sence?
Bence yeter. Bir şey soracağım. Peki salatalık olarak bu gerekli mi? Yeter mi?
Aa, onu tuz içine tuz koyacağız. Biraz böyle bir 15 dakika kadar beklemesi gerekiyormuş da bunu.
Bir şey olmaz, yapışmaz değil. Her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra. Aynen biraz daha. Onu bence okey bu. Ispanaklarımızı da şimdi atıyoruz. Ölene kadar. Tabii ki de.
Sanki burası birazcık daha pişmeli ya.
Zaten
Buna da tuz ekliyor muyuz?
gezen tavuk yumurtası dedi ondan.
Elini korkak alıştırma.
Yeter artık. Çok fazla yağ döküyorsun be.
Hayatım ama döküyorlar. Bol yağlı yapıyor. Ben ne yapabilirim? Tam bundan sonrakini sen yapacaksın. Görürüz nasıl yaptığını.
Ben inşallah sarabilirim. Ben sararım da. Niye saramayayım ki?
Şimdi pilavımızı alıyoruz. Umarım doğru yapıyorumdur. Yapıştırmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Ay bence yapamayacağım.
<laughs> Yapacaksın, niye yapmıyorsun?
Ne bileyim, çok gerildim. Köşelerine de gelsin. Ispanak da tamam. Havuç önemliydi galiba gördüğüm kadarıyla.
Hepsinde havuç vardı orada.
Allah'ım ben kesinlikle saramayacağım bunu. Bu çok dolu oldu.
Ne daha var.
Şeyi de koyuyorum. Salatalığı da koydum. Ve hindi fümemizi de koyuyorum.
Elini korkak alıştırmasan.
Hayatım nasıl saracağım bilemiyorum. O yüzden yani çok dolu oldu bu. Sanki saramayacakmışım gibi bir his var içimde.
<laughs> Hadi hadi.
Çok güzel kokuyor bu arada. Ne yapmam gerekiyor şu an? Bu tamam mı? Oldu mu?
Bence turşu koydun mu?
Aa, turşu koymadım.
Böyle. Böyle cimri çiğ köfteciler gibi koydum biraz <laughs> malzemeyi ama.
Hayatım,
Hadi.
olmayacak.
Hadi hadi.
<laughs> Galiba olmayacak. Nasıl olacak bu?
Çok iyi. Bu arada gerçekten iyi ilerliyorsun. Sıkı sıkman lazım.
Hayatım sıkıyorum ama bu sarılmadı ki. Ay çok güzel bu arada, bayağı burası buram buram sushi koktu ya. Kimbap koktu gerçi. <gasps> Çok güzel oldu.
Sarıldı mı?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Karıcığım. Karıcığım hadi.
Hazır mısın bunu görmeye? <laughs> Fail olmayalım.
Vallahi. Fail. <laughs>
Bak! Bence oldu yani.
Bence de gayet oldu.
Biraz sıkıştırmamız gerekiyor. Evet. Evet bence. Bence gayet okey.
Hadi benimkini de sen sar.
Hayır.
Oha çok iyi oldu yalnız ha.
Çok yetenekliyim. <laughs> Biraz kenarları boş oldu ama neyse, bence bayağı iyi. İlk kez yapmama göre.
Dokunayım mı?
Çok iyi.
Oo çok iyi gözüküyor.
Çok iyi.
Yumuşacık.
Çok iyi, çok iyi. Yani
Bir kere zaten yapışınca artık.
bence uğraşmayayım ya. Ben iyice bozmayayım bunu.
Aynen.
Bence fena olmadı ya.
O zaman bir alkış.
Alkış efekti gelecek buraya. Söz sende.
Kamera değişikliği.
Kamera değişikliği yaptık maalesef.
Maalesef.
Üzgünüm, kameranın şarjı bitti. Çok başarılı sardım bu arada ilkini. Ben saramadım, parçalandı.
Vallahi hayatım ben de nasıl bu kadar başarılı sardığımı anlamadım.
Çok beğendim, çok güzel oldu.
Ama demek ki görsel zekam iyiymiş.
Bunun görsel zekayla ne alakası var ya?
Şimdi şöyle buradan ben de biliyormuş gibi. Videolarda gördüğüm gibi buradan da aynı zamanda destekli sıkıştırıyorsun. Yani hem içten hem dıştan. Yavaş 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 böyle böyle böyle. Şimdi babacım ne yaptık? Sıkıştırdık. Çok iyi. Tamam. Şimdi şunu tekrar kendimize doğru çekeceğiz. Ve sıkıştırmaya devam.
Hadi bakalım. Elçin Usta. Elçin Maki.
Elçi maki. Bu da sake maki. Şöyle pirinci de atacağız. Neden ziyan olmasın hocam? Hocam ziyan olmasın.
Birazcık daha sıkalım. <gasps> Çok iyi. Sen şaka mısın? Sen şaka mısın?
Vallahi ben de bilmiyorum ama böyle oluyormuş ve çok mutlu oldum.
Çok iyi.
Her tarafına böyle eşit bir şekilde şey yapıyorum. Bunu ben uydurdum bu arada. Şu hareketi. Neden? Her tarafı eşit gitsin. Bunu da ben...
Yo, yapıyorlar galiba zaten. Olmuş meğer.
Yavaş yavaş. Aynen. Ne, tamam. İstersen biraz kalın kes. İnce kesince de bozuluyor. Ben öyle. Ya başlarda zaten çok şey olmuyor ya.
Sen diğerini devam etsene.
Ben diğerini yapayım. Bak kesiliyor değil mi?
Yani bu kadar iyi saracağını gerçekten düşünmemiştim.
Bak ben de hiç bu kadar iyi saracağımı düşünmemiştim ya.
Ben kendime bu kadar kötü <laughs> saracağını hiç düşünmemiştim bir de. Yani daha iyi sararım gibi. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız?
Kimin kocası bu?
<laughs> Mesela şunun şurada olmaması gerekiyor.
Şimdi onu daha düzgün yap. Ya daha... Ha tamam.
Yosun yosuna yapışmalı değil mi? Yani en azından görsel olarak biliyorum.
Aa, bir tanesini şöyle yapacağım bak. Son kısmı hiçbir şey yapmayacağım. Yapışsın.
Evet, son kısma birkaç tane koyuyorlar.
Kimbap kısır günlerinde olmaz mı?
Gerçekten kimbap'ın bence de kısır günlerine gelmesi lazım artık. Yakın çekim alalım.
Yakım çekim.
Yakın çekim. Bak buralara pirinç şu kısımlara gelmemesi gerekiyor.
Gelmemesi gerekiyor. Şimdi onu da öyle yapacağız.
Çünkü bunlar yapışmıyor ve buraları açılıyor. Onun dışında bence gerçekten 10-10. Yani işte şu kısma, tam olarak şu kısma pirinç konulmamalı yani.
Pardon. Tamam. Zaten şöyle yapacağız. Ya ben onu çözeceğim, sen rahat ol. Çözdüm zaten de.
Çözdüm bence de.
Şimdi.
Benim eşimin geldiği nokta ve profesyonelleşti iyice böyle.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Ya şunların güzelliği peki. Yani gerçekten birkaç tane kusur var ama gerçekten çok iyi oldu.
Sararken de şey.
Ya ben saramadım ve ya tebrik ediyorum seni gerçekten. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Nazarım mı değdi? Ezan okunuyor. 3 saattir yemek hazırlamaya çalışıyoruz. Vallahi tebrik ederim. Sonunda yapıştıysa eğer bu sefer gerçekten puanım 10 üzerinden 9 olacak.
Kim?
10 da olamaz zaten. Koreli değilsin, o kadar da değil. Bayağı iyi oldu. Çalandı.
Sen üzülme, ben sana kendi yaptığımdan ikram ederim.
Yo, ben bunu da yerim. Ya çok hevesliydim ama çok güzel olmuştu güya. Sağlam var. Sağlam var bir tane, bence çok güzel duruyor. Bir şey söyleme. Çok güzel olmuş. Bence bunu acilen Türk mutfağına sokmamız gerekiyor ya. Çok güzel oldu.